Sayın Türkkan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizin yetiştirmiş olduğu değerli bilim insanı Sayın Doğan Cüceloğlu'nun vefat haberini dün üzüntüyle öğrendik. Merhuma Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Sayın Cüceloğlu'nun ifadelerinden birçok şey aklımızda ama dünden beri bir sözü var ki gerçekten hepimizi çok ciddi şekilde etkiledi. Şahsen ben öyle. O sözü hiç unutmayacağım. Annen yok, kimsen yok. Gerçekten çok önemli. Allah rahmet eylesin tekrar. Bundan 95 yıl önce 17 Şubat 1926'da temelinde kadın erkek eşitliğini esas alan Türk Medeni Kanunu kabul edilmiştir. Medeni Kanun kabul edilmesi yeni kurulmuş genç bir cumhuriyeti muasır medeniyetler seviyesine çıkaracak demokrasi ve çağdaşlaşma projelerinin en önemli adımlarından birisi olarak tarihe geçmiştir. Yasa özellikle kadınlara tanıdığı haklar açısından çok değerlidir. Türk kadınının eşit ve özgür bir birey olarak toplumda ve kamuda yer almasının önü açılmıştır bu yasayla. İYİ Parti olarak kadınlara fırsat eşitliğini sağlayacak politikalar üretilmesini destekliyoruz. Bu gayeyle Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener Hanımefendi öncülüğünde gayretle çalışmaya devam ediyoruz. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve Medeni Kanunumuzun mimarı dönemin Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt'u bir kez daha saygı ve rahmetle anıyorum. Kosova'nın Sırbistan'dan bağımsızlığını ilan ettiği Kosova Bağımsızlık Bildirgesi 13 yıl önce bugün okunmuştur. Kosova Meclisi'nde okunan bağımsızlık bildirgesiyle Kosova'nın bağımsızlığı ilan edilmiştir. Kardeş ve dost ülke olan soydaşlarımızın da yaşadığı Kosova'nın bağımsızlığını kutluyorum ve buradan hepsini saygıyla selamlıyorum. Çin'in Ankara Büyükelçiliği önünde 3 Şubat 2021'den bu yana
Verin.
Çin'in Ankara Büyükelçiliği önünde 3 Şubat 2021'den bu yana aile nöbeti tutan Doğu Türkistanlı soydaşlarımız Pekin yönetimine seslerini duyurmak için mücadeleye devam ediyor. Çin Büyükelçiliğine gitmek üzere kaldıkları evden çıkmak isteyen Doğu Türkistanlılara polis engel oldu ve Ankara'dan ayrılmalarını istedi. En çok üzüldüğümüz anlardan biri ise yaşanan arbedede bir polis memurumuzun Uygur Türklerine dönerek kabak tadı verdiniz demesi oldu.
Bunu size söyleten eğer Doğu Perinçek'se gerçekten çok vahim bir durum. Eğer siz söylüyorsanız daha da vahim bir durum bu. Sayın Süleyman Soylu, ailelerine ulaşmak gibi masum bir talepte bulunan soydaşlarımıza yapılan bu tutumu müsamahayla karşılamaya devam edecek misiniz? Bu kardeşlerimiz Türktür. Bu kardeşlerimiz Müslümandır. Kimseye zorluk çıkarmak gibi bir niyetleri yoktur. Soykırıma uğradılar, halen de uğruyorlar.
Açıverin.
Çin erkekleri Uygur Türk'ü kadınların evine yerleştirilerek kendilerine tecavüz ettiriliyor. Bunları görmezlikten gelmek insan olmamayı gerektirir. Buna susup sessiz kalmalarını mı bekliyorsunuz? Uygur Türkleri tarihte de susmadı, bugün de susmayacak. Tarihte yok olmadılar, bugün de yok olmayacaklar. İYİ Parti olarak yapılan eylemlere desteğimiz devam edecektir. Doğu Türkistan'ı ve Uygur Türk'ü soydaşlarımızı hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Sayın Başkan, teşekkür ediyorum.